Azil kaptan.
He.
Ula ben de diyorum ki ha bu havada hangi deli açıkta diye. E senden başka kim olabilir? Kaptan, niye çıktın denize?
Ya var bir sebebi işte.
He, kaynanan seviyorsun ha.
O niye?
Akşama Hasan'ın düğünü var, tanırsın. Da beraber gidelim mi ona?
Gidelim mi?
Olur, gidelim.
Gel Eyruk hadi.
Haydi bakayım.
Bize bakıp ne konuşuyor bu insanlar?
Yakıştırdılar bizi.
O ne demek?
İşte seni bana, beni sana. Manita gibi yani.
Yok artık daha neler.
Niye? Beğenemedin mi?
Ay yok yani beğenmemekten değil yani saçma, çok yersiz bir şey yani. Ne alaka anlamında ben şey olarak demek istedim. Su, ben susadın mı? Su içer misin? Hı, susadım.
Ben ne istiyorum biliyor musun?
Hı.
Aylardır şöyle horon vurmadım. Bir horon vurayım istiyorum. De haydi! De haydi!
Eller beraber, kollar beraber, tulum ile beraber, o biraz sesler.
Beraber beraber! Beraber beraber! Beraber beraber! Hayır!
Çok iyiydi. Hı? Aa yok yok. Lütfen lütfen.
De haydi haydi! Haydi bakalım! Alkış! Hadi hadi!
Vur.
Günaydın.
Günaydın.
Bıcır. Su var eğer yüzünü yıkamak istersen.
Evet yani deniz suyuyla başka ne zaman yıkayabilirim kim bilir değil mi?
En iyisi de öyle olur biliyor musun?
Bu havlu herhalde değil mi? Havlumuz yani kullanabilirim.
Evet evet. Yeni. Senin için çıkardım.
Ah. Teşekkürler. Vallahi çok güzel gözüküyor.
Gel bakalım gel. Bak. Bak bunu kaçırma ha. Rize tereyağından. Soğumadan ye bir daha bulamazsın. Bayılacaksın. Bıcır. Al şunu. Al şunu. Git zamanı değil. Bu var ya bu. Yani hep böyle zamansız gelir. Hiç ne zaman geleceğini bilmez yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani Bıcır'dan bağımsız bayağı iyi olmuş.
Rica ederim ne demek. Biraz domates vereyim sana. Şöyle.
Teşekkür, tamam yeter. Teşekkür ederim.
Dur azıcık daha vereyim, azıcık daha vereyim.
İki tane vardı.
Bulamazsın, doğal bahçeden getirdim.
Güzelmiş bu manzarada kahvaltı yapmak da.
Tabii. KaraDeniz böyle bunlarla dolu.
Ee, kim büyüttü seni?
Beni nenem büyüttü. Bir de Sabriye anam var. Bıcır al. Süt anam o benim.
Hmm.
Onun evlatlıyım ben daha doğrusu. Bir de Dursun var. Onun öz oğlu. Ama ortağım derim ben ona.
Ninen, Sabriye Hanım. <laughs> Tamam, aynen. Bağladım şu an.
Aynen.
Ortağın mı bu arada? Ortağım derken?
Aynı kandan değiliz ama aynı anadan olduğumuz için yani. Aynı ana bizi yetiştirdiği için ortağım deriz birbirimize.
Hmm. Anladım. Kötü bir hayatın olmamış yani.
Yok hiç olmadı. Al Bıcır. Zaten başımızda nenem vardı ya. O senin kötü olmana izin vermez. Döver seni. Aynen bu kadar yani. Ama soracak olursan nereliyim, köküm neresidir? Bilmiyorum. Ama galiba seni seven insanlar neredeyse oralısın.
Öyle galiba. Bir şey söyleyeceğim ama. Biz artık dönsek mi? Çünkü benim gitmem gereken başka yerler de var.
Başka okullar, başka çocuklar mı?
Yani biraz çocuklar, biraz iş, biraz başka şeyler <laughs> değil.
Buradan İzmir, sonra hemen İstanbul.
Ha. E tamam, kahvaltımızı yapalım. Sonra gideriz o zaman.
Olur.